Trump'ın uçurumun kenarına vurma sanatı tırmanıyor, yaptırımlar, ultimatomlar ve dünya çapında kontrolden çıkabilecek bomba tehditleri. Profesör Ruel Pepa. Global Research tarafından yayınlanmıştır. ABD Başkanı Donald Trump, dış politikaya yönelik çatışmacı yaklaşımını keskin bir şekilde tırmandırdı ve uluslararası toplumda yankı bulan bir dizi sert açıklama ve politika tehdidi yayınladı. Hem küresel müttefikleri hem de rakipleri endişelendiren dramatik bir değişimle Trump, sık sık ABD çıkarlarını ve küresel istikrarı baltalamakla suçladığı Rusya ve Çin hükümetlerine yönelik kapsamlı yeni taleplerde bulundu. Trump, 14 Temmuz'da Washington'da düzenlediği üst düzey bir basın toplantısında, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Ukrayna'daki devam eden savaşı sona erdirmesi için 50 gün süre veren sert bir ultimatum verdi. Rusya bu süreyi dolduramazsa, Trump, ABD'nin benzeri görülmemiş cezalandırıcı önlemler alacağı konusunda uyardı. Bunlar arasında, tüm Rus ithalatlarına %100 gümrük vergisi uygulanması ve Rus petrol ve doğalgazıyla ticaret yapmaya devam eden üçüncü taraf ülkeleri cezalandırmak için tasarlanmış ikincil yaptırımların uygulanması yer alıyor. Moskova üzerindeki ekonomik baskıyı önemli ölçüde artıracak olan bu hamle, ekonomik izolasyon yoluyla çatışmanın sona erdirilmesine yönelik yeni bir girişimin sinyalini veriyor. Buna paralel bir gelişme olarak, tartışmalı ses kayıtlarının yayınlanması, Trump'ın söylemleri ve diplomatik taktikleri üzerindeki incelemeyi yoğunlaştırdı. Trump'ın ekibi tarafından doğruluğu tartışılmayan kayıtlarda, başkanın hem Putin hem de Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile yaptığı özel görüşmeleri aktardığı duyulabiliyor. Bu görüşmelerde, Trump'ın, Ukrayna veya Tayvan'a yönelik herhangi bir saldırganlığın, Moskova ve Pekin'in bombalanması da dahil olmak üzere, ABD'nin doğrudan askeri misillemelerine yol açabileceği uyarısında bulunarak, açık ve endişe verici tehditlerde bulunduğu bildirildi. Bu açıklamaların etkileri, ABD'nin Avrupa ve Asya'daki müttefikleri arasında anında endişeye yol açtı. Birçoğu, bu tür açık askeri eylem tehditlerini tehlikeli derecede kışkırtıcı olarak görüyor. Eleştirmenler, stratejiyi, pervasız bir uçurum siyaseti olarak nitelendirerek, zaten gergin olan jeopolitik çatışma noktalarını daha da istikrarsızlaştırabileceği konusunda uyardılar. Ancak diğerleri, Trump'ın uzlaşmaz tavrını otoriter yayılmacılığa karşı gerekli bir caydırıcı olarak övdüler. Başkanın sert söylemlerine somut politika hamleleri eşlik etti. Rusya'ya verdiği ultimatomla paralel olarak Trump, Ukrayna'ya gelişmiş silah sistemleri ve lojistik destek içeren yenilenmiş bir askeri yardım paketi açıkladı. Ayrıca, yönetimi, Rus ve Çin ekonomilerinin kilit sektörlerini hedef alan yeni bir dizi iki partili yaptırım yasası üzerinde kongre liderleriyle çalışmaya başladı. Diplomatik ve savunma çevrelerinden gelen tepkiler sürerken, Trump'ın yeni yaklaşımının tam etkisi henüz görülmedi. Uluslararası gerginlikler zaten tırmanırken, başkanın cesur stratejisinin önümüzdeki aylarda küresel ilişkileri ya gerilimi azaltma katalizörü ya da daha derin bir çatışmanın tetikleyicisi olarak şekillendireceği kesin. Rusya'da ani bir dönüş. Başkan Donald Trump'ın Rusya'nın Ukrayna'daki savaşını sona erdirmesi için yeni duyurduğu 50 günlük süre, yönetimin dış politikasında önemli ve beklenmedik bir değişimi temsil ediyor. Aylarca süren muğlak söylemlerin ve Kiev'e tutarsız desteğin ardından, Beyaz Saray şimdi Moskova'ya karşı hem müttefiklerini hem de eleştirmenlerini şaşırtan belirgin şekilde daha agresif bir tavır benimsiyor.
Resim, MIM-104 Patriot füzesinin fırlatılışı. Kamu malı. Bu politika değişikliği, Ukrayna'ya yapılan askeri yardımlarda somut bir artışla vurgulanıyor. Trump'ın yenilenen döneminde ilk kez, ABD'nin NATO koordinasyonunda daha geniş bir güvenlik yardım paketi kapsamında Patriot hava savunma füze sistemleri teslim etmesi bekleniyor. Bu son derece gelişmiş sistemler, gelen füzeleri ve uçakları engellemek için tasarlandı ve konuşlandırılmaları, Ukrayna'nın kilit şehirleri ve altyapıyı Rus hava saldırılarına karşı savunma kabiliyetini artıracak. Ancak, tüm olasılıklar göz önünde bulundurulduğunda ve incelendiğinde, Rusya'nın nükleer olmayan Oreşnik füzesinin son derece ölümcül ateş gücü, gelişmiş Patriot füze sistemlerinin kapasitesine meydan okumayı amaçlayan farklı bir hikaye olabilir. Karar, hem Avrupalı müttefiklerin hem de kongredeki iki partili seslerin, yönetimi yanlış bir şekilde Rus saldırganlığı olarak algılanan duruma karşı daha sert bir yaklaşım benimsemeye çağıran artan baskısının ardından geldi. Özellikle Polonya ve Baltık ülkeleri gibi NATO'nun ön saflarındaki Avrupalı liderler, ABD'nin Moskova'ya karşı koyma konusunda tereddütlü olduğu algısı nedeniyle artan endişelerini dile getirdiler. Kongre içinde de Ukrayna konusunda net ve tutarlı bir politikanın olmaması nedeniyle oluşan hayal kırıklığı, Kremlin üzerindeki ekonomik baskıyı artırmayı amaçlayan yeni yasama çalışmalarına yol açtı. Bu hamlenin merkezinde, şu anda Senato'da görüşülmekte olan, Rusya'ya yaptırım yasası önerisi yer alıyor. Kapsamlı yasa, Rusya'ya karşı şimdiye kadar düşünülen en ağır ekonomik cezalardan bazılarını içeriyor. Temel hükümleri arasında, belirli Rus mallarına %500'e varan gümrük vergileri ve Rus enerji ihracatını kolaylaştırmaya devam eden üçüncü taraf ülkeleri, şirketleri ve finans kuruluşlarını hedef alan otomatik yaptırımlar yer alıyor. Bu önlemler, Rusya'nın petrol ve gaz satışlarını aracılar aracılığıyla yeniden yönlendirmesine ve genellikle Batı yaptırımlarından kaçınmasına olanak tanıyan mevcut boşlukları kapatmayı amaçlıyor. Senatör Lindsey Graham, RSC ve Senatör Richard Blumenthal, DCT, tarafından ortaklaşa sunulan yasa tasarısı, dış politika konusunda iki partili mutabakat açısından nadir bir anı temsil ediyor. Birçok yönden, Trump'ın son kamuoyu açıklamalarının tonunu ve içeriğini yansıtıyor ve yürütme organı ile milletvekilleri arasında Vladimir Putin rejimine yönelik baskıyı artırma gerekliliği konusunda artan bir uyum olduğunu gösteriyor. Ancak eleştirmenler, yönetimin ani dönüşünün Trump'ın kendine özgü abartılı tavrıyla bir araya gelmesinin, net bir diplomatik çıkış yolu sağlanmadığı takdirde küresel gerginlikleri artırma riski taşıdığı konusunda uyarıyor. Daha az anlayışlı diğer analistler ise bunu, ABD stratejisini Ukrayna'daki savaşın aciliyeti ve dünya sahnesinde Amerikan liderliği yanılsamasını yeniden teyit etme ihtiyacıyla uyumlu hale getiren, ancak Rusya'nın Karaganov seçeneğinin çoktan uygulamaya konulması gecikmiş gibi görünen bir yeniden ayarlama olarak görüyor. Her iki durumda da Trump'ın 50 günlük ultimatomu ve Rusya'ya yaptırım yasasının arkasındaki yasama ivmesi, ABD-Rusya ilişkilerinde yeni ve potansiyel olarak patlayıcı bir aşamanın zeminini hazırladı. Çin ile artan gerilim. Başkan Donald Trump'ın Rusya'ya verdiği son ultimatomu küresel manşetlere taşınırken, diplomatik gözlemciler için belki de daha da endişe verici olanı, Çin ve Tayvan'ın durumu hakkındaki yeni ortaya çıkan yorumları. 2024 sonlarında düzenlenen ve yakında yayınlanacak bir siyasi anı kitabında yayınlanması beklenen kapalı kapılar ardındaki bir bağış toplama etkinliğinden elde edilen ses kaydında, Trump'ın Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile yaptığı özel bir görüşmeyi aktardığı duyuluyor.
Bu görüşmede Trump, Çin'in Tayvan'a askeri bir müdahalede bulunması halinde, ABD'nin Pekin'e doğrudan askeri saldırı düzenleyeceği tehdidini açıkça dile getiriyor. Görsel, François Diaz-Mori'nin fotoğraf illüstrasyonu, kaynak fotoğraflar, Beyaz Saray, Flickr, kremlin.ru/Wikimedia sağ parantez. ABD'nin onlarca yıllık diplomatik uygulamalarından önemli ölçüde sapan bu sert uyarı, dış politika ve ulusal güvenlik çevrelerinde şok dalgalarına yol açtı. 40 yılı aşkın süredir, birbirini izleyen Amerikan yönetimleri Tayvan konusunda dikkatli bir stratejik belirsizlik politikası izledi. Pekin'i kışkırtabilecek veya Tayvan'ın bağımsızlık çağrılarını cesaretlendirebilecek açık taahhütlerden kaçınırken, adanın öz savunmasına destek sözü verdiler. Bu dengeleyici yaklaşım, ABD'nin tek Çin politikası çerçevesinde Çin ile diplomatik bağlarını korurken saldırganlığı caydırmasına olanak sağladı. Ancak Trump'ın bu açık ve net tehdidi, bu gelenekten kesin bir kopuşa işaret ediyor. Sızdırılan kayda göre Trump, bağışçılara, Çin'in Tayvan'a yönelik herhangi bir hamlesinin, Pekin'in kalbine, bir saldırı da dahil olmak üzere, anında ve yıkıcı bir misillemeyle karşılaşacağı konusunda Xi'yi, doğrudan ve şahsen, uyardığını söyledi. Bazı analistler tarafından şok edici derecede kışkırtıcı olarak nitelendirilen bu açıklama, ABD'nin Tayvan'ı savunma konusunda artık kırmızı çizgilerini gizlemeye çalışmayacağının bir işareti olarak yorumlandı. Çin hükümeti bugüne kadar resmi bir yanıt vermedi. Devlet medyası haberleri kısaca kabul etti, ancak olayı büyük ölçüde küçümseyerek, bunu bir seçim kampanyası blöfü veya yerel siyasi kitleye yönelik bir abartı olarak nitelendirdi. Analistler, Pekin'in bu sessiz tepkisinin kasıtlı olduğunu ve milliyetçi duyguları körüklemekten veya Trump'ın tehdidinin güvenilirliğini doğrulamaktan kaçınmaya yönelik daha geniş kapsamlı bir çabanın parçası olduğunu öne sürüyor. Ancak uzmanlar, özellikle ABD politikasında gerçek bir değişim olarak algılanması halinde bu tür söylemlerin önemli riskler taşıdığı konusunda uyarıyor. ABD-Çin ilişkileri konusunda önde gelen uzmanlardan Bonnie Glaser, bu tür bir dil, stratejik yanlış hesaplama olasılığını önemli ölçüde artırabilir, dedi. Taraflardan biri, diğerinin önleyici bir eyleme hazırlandığına inanmaya başlarsa, çatışma potansiyeli katlanarak artar. Askeri analistler, Trump'ın yorumlarının, özellikle Çin'in ada çevresindeki askeri tatbikatlarının daha sık ve agresif hale geldiği bir dönemde, Tayvan Boğazı'nda tırmanıcı dinamikleri tetikleyebileceği endişesini dile getirdiler. Çin Halk Kurtuluş Ordusu, PLA, son aylarda Tayvan yakınlarında birkaç önemli deniz ve hava tatbikatı gerçekleştirdi ve Washington'un diplomatik incelikten vazgeçtiğine dair herhangi bir işaret, Pekin'i takvimini hızlandırmaya veya ABD'nin kısıtlamalarına ilişkin varsayımlarını yeniden değerlendirmeye sevk edebilir. Bu arada, Japonya, Güney Kore ve Avustralya'da dahil olmak üzere ABD'nin Hint-Pasifik bölgesindeki müttefikleri, yönetimin tutumu hakkında Washington'dan sessizce açıklama talep ediyor. Bazı bölge liderleri Trump'ın sert duruşunu güçlü bir caydırıcı olarak memnuniyetle karşılarken, diğerleri bu tür söylemlerin diplomatik esnekliği azaltabileceğinden ve Pekin ile çok az ülkenin katılmaya istekli olduğu ikili bir çatışmaya yol açabileceğinden korkuyor.
Hem Tayvan meselesi hem de ABD-Çin ilişkileri giderek daha da istikrarsız bir döneme girerken, Trump'ın doğaçlama yaptığı bu yorum, sadece bir cesaret gösterisinden öteye geçebilir ve Tayvan Boğazı'nda barışı sağlamak için 10 yıllardır sürdürülen çabalarda derin bir dönüm noktası olabilir. Küresel bir tavuk oyunu. Giderek artan jeopolitik krizin merkezinde, rahatsız edici ve çözümsüz bir soru yatıyor: Başkan Donald Trump'ın Rusya ve Çin'e yönelik kışkırtıcı tehditleri konusunda harekete geçip geçmeyeceği değil, bu tehditlerin Moskova ve Pekin tarafından nasıl yorumlanacağı. İletişimsizliğin feci sonuçlar doğurabileceği, giderek daha değişken bir uluslararası ortamda, risk eylemde olduğu kadar algıda da yatıyor. Hem Rusya hem de Çin yalnızca bölgesel güçler değil, aynı zamanda gelişmiş ve hızla modernleşen askeri yeteneklere sahip nükleer silahlı süper güçlerdir. Rusya, hipersonik süzülme araçları, kıtasal Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaşabilen kıtalar arası balistik füzeler, ICBM'ler ve geçmiş çatışmalarda kullanılmış olan saldırgan siber savaş araçları da dahil olmak üzere bir dizi son teknolojiye ek olarak, dünyanın en büyük nükleer savaş başlığı stoklarından birine sahiptir. Bu arada Çin, nükleer cephaneliğini önemli ölçüde genişletmiş, deniz ve uzay yeteneklerini modernize etmiş ve yapay zeka destekli askeri platformlara büyük yatırımlar yapmıştır. Her iki ülke de artık sınırlarının çok ötesine güç gönderme ve algılanan tehditlere aynı şekilde karşılık verme kapasitesine sahiptir. Bu yüksek riskli ortamda, Trump'ın hem Moskova'ya hem de Pekin'e karşı doğrudan askeri harekat tehdidinde bulunan son açıklamaları stratejik bir hesaplama merceğinden inceleniyor. İstihbarat analistleri ve dış politika uzmanları, bu tehditlerin yüzeysel olarak ele alınması halinde savunma seferberliklerini ve hatta önleyici hamleleri tetikleyebileceği konusunda uyarıyor. Tersine, siyasi bir blöf olarak görmezden gelinmeleri halinde, rakipler Ukrayna veya Tayvan'daki kendi eylemlerini tırmandırarak ABD'nin kararlılığını sınayabilir ve böylece gerçek dünyada bir çatışma olasılığını artırabilir. Bu gerilim hiçbir yerde Avrupa'da olduğu kadar keskin bir şekilde hissedilmiyor, ABD müttefikleri bu gelişmeleri giderek artan bir endişeyle izliyor. Birçok Avrupalı lider, Trump'ın NATO üyelerinin Amerikan savunma harcamalarından bedavaya yararlandığı yönündeki geçmişteki eleştirel suçlamalarını ve tekrarlanan önerilerini unutmadı. ABD, ittifakın karşılıklı savunma maddesi olan 5. maddeye olan bağlılığını yeniden gözden geçirebilir. Bu erken geri çekilme sinyalleri, şimdi yeni ve görünüşte aşırı agresif bir tavırla çakışıyor ve müttefikleri Washington'un gerçek niyetleri konusunda belirsizlik içinde bırakıyor. Sonuç, NATO ve daha geniş transatlantik ittifak içinde derin bir stratejik yönelim bozukluğu hissidir. Avrupa başkentleri, kolektif savunmaya yönelik kasıtlı bir politikayla değil, birçok kişi tarafından istikrarsız, dürtüsel ve siyasi olarak yönlendirilmiş olarak görülen bir ABD başkanının tek taraflı kararlarıyla büyük bir askeri çatışmaya veya hatta potansiyel olarak nükleer bir çıkmaza sürüklenebilecekleri bir senaryoyla boğuşuyor. Dolayısıyla temel ikilem, güvenilirlik ile kontrol arasında bir ikilemdir. Trump'ın tehditleri, salt söylem gücüyle saldırganlığı caydırma amacı taşıyor olabilir, ancak aynı zamanda diplomasi, kriz yönetimi ve gerilimi azaltma alanını daraltma riski de taşıyor. Birbirine bağlı caydırıcılık sistemleri ve yıldırım hızında askeri teknolojilerin olduğu bir çağda, hata payı tehlikeli derecede düşüktür. İsmini vermeden konuşan üst düzey bir Avrupalı diplomatın söylediği gibi, iki arada bir derede kaldık. Yani sınırları zorlayan düşmanlar ile sınırları her an yeniden çizebilecek bir Amerikan lideri arasında.
Bu yeni küresel tavuk oyununda, riskler varoluşsaldır ve dünya nefesini tutarak hiçbir tarafın yanlış tarafa göz kırpmamasını umuyor. Blöf ve felaket arasında. Dünya, Başkan Donald Trump'ın hem Rusya'ya hem de Çin'e yönelik çarpıcı tehditleriyle sarsılırken, dış politika uzmanları ve istihbarat analistleri arasında, Trump'ın sözlerini ne kadar ciddiye alacakları konusunda keskin bir ayrışma ortaya çıktı. Bazıları için Trump'ın kırmızı çizgiler aşılırsa Moskova ve Pekin'e askeri saldırı vaat eden ateşli söylemi, siyasi bir tiyatrodan başka bir şey değil, 2026 ara seçimleri öncesinde ciddi ve güçlü bir lider imajını pekiştirmek için tasarlanmış agresif bir performans. Bu eleştirmenler, bilindik bir örüntüye işaret ediyor. Trump, siyasi kariyeri boyunca tabanını harekete geçirmek, medya çevrelerine hükmetmek ve siyasi rakiplerini alt etmek için büyük ölçüde gösterişe ve çatışmaya bel bağladı. NATO'dan çekilme, Kuzey Kore'yi tamamen yok etme veya büyük gümrük vergileri uygulama gibi geçmişteki tehditleri genellikle geri çekildi veya sessizce sulandırıldı. Bu açıdan bakıldığında, son açıklamaları, dünya sahnesinde uygulamaktan ziyade iç tüketime yönelik, hesaplı provokasyonlar olabilir. Ancak diğerleri çok daha temkinli bir yorumlama yapılmasını öneriyor. Trump'ın başlangıçta boş tehditler gibi görünen şeyleri, çoğu zaman küresel sonuçları olan gerçek politika değişikliklerine dönüştürme geçmişine sahip olduğu konusunda uyarıyorlar. İran nükleer anlaşmasından çekilmeden İranlı General Kasım Süleymani'nin ani suikastına kadar, geleneksel diplomatik bilgeliğe meydan okuyarak alınan fevri kararların emsalleri mevcut. Her durumda, müttefikler ve rakipler, ABD stratejisinin güvenilirliği ve öngörülebilirliği hakkındaki varsayımlarını hızla yeniden değerlendirmek zorunda kaldılar. Şimdiki daha derin endişe ise, Trump'ın niyetlerindeki belirsizliğin tehditlerin kendisi kadar tehlikeli olabileceği. Müdahale sürelerinin dakikalarla ölçüldüğü ve caydırıcılığın güvenilir sinyallere dayandığı küresel askeri rekabetin yüksek riskli arenalarında, bir düşmanın kararlılığını yanlış yorumlamak felaketle sonuçlanabilir. Rusya veya Çin, Trump'ın söylemlerini yalnızca güvenilir olarak değil, aynı zamanda özellikle de artan ABD askeri faaliyetleri veya yaptırımlarıyla birleştiğinde yakın gelecekte gerçekleşebilecek bir durum olarak yorumlarsa, eylemsizliğin kendilerini daha savunmasız bırakacağından korkarak önleyici bir şekilde hareket etmeyi tercih edebilirler. Her iki ülke de geleneksel olarak ABD ile doğrudan askeri çatışmadan kaçınmış olsa da, caydırıcılık, provokasyon ve gerginliği tırmandırma arasındaki giderek belirsizleşen çizgiler, yanlış hesaplanmış bir ilk saldırı ihtimalini gündeme getiriyor. Kapsamı sınırlı olsa bile, ister siber saldırı, ister deniz harekatı, isterse hedefli bir füze saldırısı olsun, böyle bir hamle, tarafların hiçbirinin istemediği daha geniş bir çatışmayı ateşleyebilir. Rahatsız edici bir şekilde, bazı güvenlik uzmanları artık bir zamanlar düşünülemez olan bir senaryoyu değerlendiriyor, modern tarihte ilk kez ABD topraklarına ulaşan büyük ölçekli bir savaş. Kıta Amerika Birleşik Devletleri uzun zamandır coğrafya tarafından korunuyor olsa da, bu stratejik tampon, uzun menzilli hassas silahların, hipersonik füzelerin ve siber savaş kabiliyetlerinin yükselişiyle aşındı. Hem Rusya hem de Çin artık ABD altyapısını, iletişim ağlarını, askeri üslerini ve hatta sivil hedefleri yıkıcı bir hız ve erişimle vurabilecek araçlara sahip.
Bu istikrarsız ortamda, Trump'ın uzun süredir bir müzakere veya markalaşma aracı olarak görülen çatışmacı üslubu yeni ve eşi benzeri görülmemiş riskler taşıyabilir. Analistler, blöf ile felaket arasındaki farkın yalnızca niyette değil, yorumda da yattığı konusunda uyarıyor. Ve okyanusları dakikalar içinde aşabilen silahlarla donatılmış bir dünyada, bu hata payı ölümcül derecede az olabilir. İleriye giden yol. Böylesine vahim bir senaryonun önüne geçmek için Washington'daki pek çok kişi diplomatik normlara ve kurumsal denetime geri dönülmesi çağrısında bulunuyor. Kongre kısıtlaması, yasa koyucular, nükleer silahlı devletlere karşı güç kullanımından önce zorunlu istişare de dahil olmak üzere, başkanın tek taraflı askeri eylemlerini sınırlayacak önlemler için baskı yapıyor. Müttefik güvencesi, Almanya, Fransa ve İngiltere'den diplomatlar, askeri tırmanışın yakın zamanda yaşanmamasını sağlamak için ABD'li mevkidaşlarıyla sessiz görüşmeler başlattı. Daha net iletişim, Pentagon yetkililerinin, gerilimi azaltmak ve ABD'nin niyetlerini açıklığa kavuşturmak amacıyla Moskova ve Pekin ile arka kanallardan iletişim kurmaya başladığı bildirildi. Çözüm. Başkan Donald Trump'ın Rusya ve Çin'e yönelik son tehditleri, kendine özgü bir cesaretle dile getirmesi, güç gösterisinde bulunma ve saldırganlığı caydırma amacı taşıyor olabilir. Ancak bu hesaplı provokasyonların altında çok daha tehlikeli bir gerçeklik yatıyor, dünyayı çağı tanımlayan bir krize sürükleme potansiyeli. Amerika Birleşik Devletleri, kararlılık göstermeye çalışırken, kontrolden çıkabilecek bir çatışmanın alevlerini körüklüyor olabilir. Söz konusu olan yalnızca süper güçler arasındaki stratejik denge veya Ukrayna ve Tayvan gibi çekişmeli bölgelerin kaderi değil. Etkileri çok daha geniş, tüm bölgelerin istikrarını, ABD'nin müttefik ve ortaklarının güvenliğini ve son 70 yılda büyük bir titizlikle inşa edilen küresel barışın kırılgan yapısını tehdit ediyor. Trump'ın, daha fazla saldırganlık halinde Moskova ve Pekin'e doğrudan askeri saldırı tehdidi, diplomasi dilinden çarpıcı bir sapmayı temsil ediyor. Onlarca yıllık belirsizlik yoluyla caydırıcılık emsalini görmezden gelip, bunun yerine ultimatum ve önleme alanına yöneliyorlar. Nükleer silahlı devletlerin hipersonik silahlara, siber savaş kabiliyetlerine ve hassas güdümlü saldırı sistemlerine sahip olduğu bir çağda, bu tür söylemler, geri dönüşü olmayan savunma duruşlarına, kazara tırmanışlara ve hatta yanlış hesaplamalara yol açma riski taşıyor. Tarih, ayıklatıcı dersler sunar. Savaşlar her zaman sınırları aşan tanklar veya gece gökyüzüne fırlatılan füzelerle başlamaz. Genellikle, pozisyonları sertleştiren, düşmanları köşeye sıkıştıran ve gerilim ile şiddet arasında var olan diplomatik alanı daraltan sözlerle başlarlar. Her iki dünya savaşına giden süreçte, felakete zemin hazırlayan şey kışkırtıcı söylemler ve katı duruşlardı. Nükleer çağda ise hata payı tehlikeli derecede azdır. Bu anı benzersiz bir şekilde tehlikeli kılan şey, Trump'ın niyetini çevreleyen belirsizlik. Açıklamaları samimi birer politika ifadesi mi, yoksa 2026 ara seçimleri öncesinde iç kamuoyunda heyecan yaratmak için tasarlanmış bir siyasi tiyatro mu? Dünyanın rakipleri ve müttefikleri bunu tahmin etmeye bırakılıyor. Bu belirsizlik, tehditlerin eşi benzeri görülmemiş ölçeğiyle birleşince, herhangi bir yanlış adımın küresel bir yangın fırtınasına yol açabileceği istikrarsız bir jeopolitik iklim yaratıyor.
Geçmişte, Amerikan gücü genellikle itidal içinde liderlik etme ve felakete davetiye çıkarmadan iktidarı ele geçirme kapasitesiyle ölçülürdü. Bu durumda, güç, yöneltilen tehditlerin miktarında değil, söylemler gerçeğe dönüşmeden önce gerilimi azaltma bilgeliğinde yatıyor olabilir. Dünya izliyor. Ve tarihin de gösterdiği gibi, bir kez söylenen sözler kaderleri şekillendirebilir. Kışkırtıcı, cesaretlendirici ve bazen de yıkıcı olabilirler. Şimdi seçim, bunların göreceli bir barış dönemini sona erdiren bir kıvılcım mı yoksa çöküşünü önleyen bir uyarı mı olacağıdır. Bu makaleyi